Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün Almanca'da ilk konumuz olan Begrüßung ve Verabschiedung'dan başlayacağız. Begrüßung selamlaşma demek ve Verabschiedung da vedalaşma. Çoğunuz bunu karıştırıyor. Begrüßung'daki Eszett harfinden selamlaşmayı ve Verabschiedung'daki V harfinden de vedalaşma olduğunu kodlayabiliriz. Bu şekilde unutmayız. Begrüßung'da ilk önce Hallo, Hi, Servus, Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend, Grüß Gott ve Grüß dich kelimelerinden başlayalım. Hallo, hi ya da Servus, merhaba anlamında. Guten Morgen, günaydın. Guten Tag, iyi günler, iyi öğlenler anlamında. Guten Abend, iyi akşamlar. Grüß Gott. Grüß Gott dini nitelikli bir selamlaşma. Bizdeki selamun aleyküm gibi. Grüß dich de aynı dini nitelikte. Ve Verabschiedung'a gelirsek vedalaşmalarda da tschüss, görüşürüz anlamında. Çoğunuz tschüss diye uzatıyor. Bu yanlış çünkü tschüss sonunda iki S'yi barındırıyor ve iki S'den dolayı da kısa uzatırız bunu. Tschüss şeklinde bırakırız. Bis bald, bis später, yine görüşürüz. Bis bald ya da bis später en yakın zamanda görüşürüz anlamlarında. Guten Abend, iyi akşamlar. Biz Begrüßung'da da iyi akşamları görmüştük. Hem selamlaşmada hem de vedalaşmada Guten Abend'ı kullanabiliriz. Gute Nacht, iyi geceler ve Auf Wiedersehen, görüşürüz anlamında. Begrüßung ve Verabschiedung konusu zor bir konu değil. Sadece Begrüßung'daki Eszett'ten S'yi alıp selamlaşma olduğunu, Verabschiedung'daki de V'yi alıp vedalaşma olduğunu kodlarsak bu şekilde unutmayız. Bir sonraki dersimize kadar görüşmek üzere.